Peki sence kır düğünü mü olur? Yoksa böyle düğün salonunda falan mı yaparız ha?
Ne bileyim Tufan abi kahvehanede yapmaz mı? Değil mi? Orada yapar yani.
Doğru söylüyorsun ya. Bu hayatta başka bir yerde yapmaz düğünü. Sence çok altın takılır mı?
Bilmem.
Annem çok takılır diyor.
İnşallah.
Ya sen yoksa sıkılıyor musun benim bu söylediklerimden?
Yok ya niye?
Beni de sallasana. Bir dur. Ya salla ne olacak? Bir dur. Nerede bu ya?
Ya Barış'ı mı özledin yoksa? Ha?
Barış'ın ne alakası var konuyla ya?
Ay ne bileyim ben ya. Yok kendi dertlerimle, yok düğündü, duvaktı. Siz ne durumdasınız şimdi?
Ne durumu ya? Barış falan yok öyle bir durum.
Aşk olsun Filiz ya. Ağzından zorla laf alıyoruz ya, kerpetenle resmen. Ben sana her şeyimi anlatıyorum kız.
Anlatıyorum şey yok Barış diye bir durum. Durum falan yok. Aa Barış?
Aa Barış?
Senin ne işin var burada?
Sen çağır diye mi?
Nasıl ben çağırdım? Ben çağırmadım seni.
Filiz sen mesaj attın ya bana. Bak. Sen değil misin?
Ay sen ne saman altından su yürütensin ya.
Sen yazmadın bunu.
Ben bir çocuklara bakayım.
Kiraz mesaj atmış sana. Sürpriz olsun istedi herhalde. Ben atmadım.
Anladım. Oturalım mı? Al senin için.
Ne bu?
Çiçek Filiz.
İstemez.